Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Yani bu Brawl Stars bölümünde bildiğiniz gibi geçenlerde de videosunu çekmiştim. Hatta bayağı bir zaman oldu aslında. Bingo diye bir olay vardı arkadaşlar ve 30 günlük döngüde sadece bir kere geliyordu. Bana geçen ay hiç gelmedi arkadaşlar. Güncellemeden bu yana ilk defa bu ay içerisinde her gün ödülünüzü toplarsanız bu arada geliyor. Bana da ilk defa geldi abi 2 aydır. Onu söyleyeyim, hemen dükkan kısmına giriyorum arkadaşlar. Günlük hediye kısmında gördüğünüz gibi altta bingo yazıyor yani büyük bir şekilde. Bu ne demek? Normalde verilen günlük ödüllerin çok daha fazlası demek arkadaşlar. Bununla alakalı da bir videom var. Kanal içerisinden bulabilirsiniz. Bana da ilk defa dediğim gibi güç puanı şeklinde bir bingo geldi. Çok da güzel oldu abi. 300 tane güç puanı bu arada işe yarar bir bingo yani hediye. Bu arada nasıl geliyor arkadaşlar? Onu da ben kısa bilmiyorsanız, size gelmiyorsa eğer bunun nedenini bir söyleyeyim hızlıca. 20. güne kadar buradaki günlük hediyelerinizi topladınız. Hiç ödül alamadınız abi. 21. gün oyuna girmediniz. Bir sonraki 30 gün içerisinde alıyorsunuz. Yani bir sonraki aya kalmıyor. 30 günlük döngüler içerisinde gidiyor dediğim gibi. Bu şekilde her gün girip almanız lazım. Ve 30 gün içerisinde de herhangi bir zaman diliminde her gün almaya devam ettikçe bu 5. günde olabilir, 15. günde, 25. günde, son günde, ilk günde. Bu şekilde arkadaşlar bingo ödüllerinizi alabiliyorsunuz. İlk gün gelmez de ikinci gün olabilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar, 30 günlük döngüler içerisinde her gün ücretsiz ödüllerinizi topladığınızda alabiliyorsunuz. Kısa, güzel, önemli bir hatırlatmayı da yapmış bulunuyorum. Yorumlardan şimdiden verilebilecek tepkilere bir cevap vermiş oldum. Yani abi ben alamadım vesaire gibi tepkilere. Bu şekilde alabileceksiniz arkadaşlar. Bingo'yu dedikten sonra fazla lafı uzatmadan bingo'mu alıyorum abi ve arkadaşlar bingo'mu aldım. 300 güç puanı efendim. Allah bereket versin. Gayet güzel oldu. Oynuyoruz bildiğiniz gibi. Sizlerin hoşuna gidiyor yorumlardan anladığım kadarıyla. Tek hesaplaşmada yargı dağıttım bölümlerin devamı için mutlaka like atmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Abi benim tablet iyice kafayı yedi bak. Basmadan bir şeylere basıyor falan böyle, garip ya gerçekten. İlginç. Geldim hocam. Herkes bir kendini saklayabilir mi kral? Oğlum var ya bana ne sinirlendi biliyor musun o baz? Lan baz sakin ol, tamam sensin. Ana adam saldı ya lan. Ama var ya sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Sana bir şey söyleyeyim mi reis? Seni öldürürüm. Yargı dağıtırım yine. Evet arkadaşlar yine yargı modunu açık, farkındasın değil mi? Yargı modunu yine açtık. Aha geliyor. Gel lan gel gel, bir şey yok gel. Gel oğlum gel. Gel lan gel, bir şey yok gel. Dislike gelsene. Gelsene, Hermes Max miydi bu, neydi? Spartacus Max miydi bu? Kostümün adını unuttum oğlum, bana vuramazsın. Ama gel. Oha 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 oha. Abi. Abi takım olalım abi. Abi takım olalım diyorum ama şey yapıyorsun bak. Bu ayıptır ya. Bana takım falan olmuyor arkadaşlar, farkındasın değil mi? Yani üstüme gelip gelip duruyor. Çok üstüme gelirse öldürürüm. Abi gelme git artık ya. Allah Allah. Hala bak beni öldürecek şeyi yolunu yapıyor bak. Atacak abi bana.
Gelecek üstüme de. Hayır dur. Ya hayır ya. Max yürü git hayatımdan artık. İkinci maçtan devam ediyoruz arkadaşlar. Şuraya birisi gelecek. Bu map gerçekten eskiden de çok 1000 kupa kastığım bir map'ti. Şuradan birisi geliyor bak şimdi bak. Allah kahretsin oğlum dur lan şaka yaptım. Bak sen onu al ben bunu alayım kanka. Hiç şey yapmayalım bak. İyi sen bilirsin. Oğlum buraya atma bunları bir daha. Manyak canım bitti lan. Senin de canın bitti gerçi. Gel yiyorsa gel. Yiyorsa gel lan hadi gel kapışalım. Er meydanı değil mi oğlum gel. Bak yine yedi benden bak bak bak. Koçum benim ya. Yiyip yiyip duruyorsun ha maşallahım var. Oğlum bak işte ikimiz de aldık. Önümüze bakalım. Mortis sen nereye ya? Sen Mortis'i bir gaza mı getirsem ya? Takım olalım mı lan? Gel gel takım olacağım. Gel gel gel. Öyle bir şey yok. Gel gel. Takılma gel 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 gel. Takılma numarası çekiyor. Görüyorsun değil mi öyle? Şey şey ilerliyor. Ama çok gıcık oldum ya. El Primo bunu al ya. El Primo internet dur internet dur. Bu gitti. Çok iyi çok iyi. Hepsini ben alıyorum. Oh mis gibi. Burada kim var? Bull var. El Primo var. Güzel. El Primo'ya da bir ayar çekeyim. O Bull çok depresyona girdi şu an. Herkes Bull'a daldığı için. Bull depresyonda. Aha. Oğlum bir dakika dur arada kaldım lan. Şöyle bir şey yok. Ama buna buna bula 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 bula. Bull'u alsan oğlum ya. O bana geliyor ya. Manyak herif. Seni o Bull satacak oğlum. Rahat ol. Bull seni satmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Bak haberin olsun. Bull satmıyormuş efendim. Evet. Bull satmıyor arkadaşlar. Farkındasın değil mi? Bull Reis satmıyor arkadaşını. Oğlum iki kişisi gerçekten bana mı dalacaksınız ya? Ya harbiden bu da bana geldi şimdi. Bitti ki. Abi işim bitti ya. Ya iki kişi bana dalıyor. Vallahi kafanızı gözünüzü kırmak istiyorum. Kim alacak lan? Bull aldı. Ya böyle bir kafa gömeceğim Bull'a var ya çok sinir oldum. Hayatımda çok korkak oyuncu gördüm arkadaşlar ama bunların ikisi kadar korkak görmedim. Maçta son 3 kişi kalmış. İkisinin de yükü benden fazla ve takım olup beni öldürmeye çalıştılar ki öldürdüler de. Ya hadi map açık olsa arkadaşlar ikisinin de icabına bakacağım da. Map kapalı. İkisi de tank karakter. Ve hani ne bileyim ya. Allah korkak herifler ya. Diyecek bir şey yok abi. Korktular. Ve korka korka bu kadar anca işte. Bir dakika şunu bir alayım da. Bir dakika. Ha, ne oldu? Ve abi hani her şeyi anladım. Tam takım oldunuz falan filan. Yükünüz benden fazlaydı falan. Her şeyi anlıyorum. Abi duvar arkası saklanmazsın ya. Ulan bu kadar da korkmazsın. Ne yap? Nasıl bir korkaklık seviyesidir bu? Oha 13 tane mi? Kral takım olalım mı? <laughs> Kral 13 tane neymiş ya?
Oğlum 3 takım kaldı zaten, maç bitti ben bir hikaye anlatırken ya. Bu nasıl olacak? Birinci olmadan maçı... Bu arada videoyu kapatmak istemiyorum. Birinci olmam lazım. Ve o son kişiyi bulup birinci olmam lazım. Son kişi nerede abi? Kral bunu alayım mı, geliyorum bekle. Yo alamadık. Alamadık, 3. olduk. Devam neyse. Adam boss olmuş yani, yapacak hiçbir şey yok. O yüzden ne yapacağız? Tabii ki de bu maçta birinci olacağız da hiçbir yük vermedi ki abi. Neyse şurada varmış yine. Yine hiç yoktan öldürmese de süründürür gibi bir şey yani. Nasıl geliyor bak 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 abisi. Dur lan dur oğlum, alayım bir seni dur. Kaçma lan, gel buraya gel gel. Oğlum öleceksin zaten, gel buraya ya hadi gel. Şşt, durun lan oğlum bekleyin. Ne öyle alıyorsun, ne öyle alıyorsun? Sen kendini reis mi zannediyorsun ki alıyorsun? Ay hepsine ayar oldum ya. Yemin ediyorum ay hepsine gıcık oldum ya. Tüm hepsine gıcık oldum ya. Oo nasıl gıcık oldum anlatamam. Ulti alayım kanka gel. Lan bir ulti alayım gel gel. Tamam güzel. Ultiyi aldık herhalde ya. Alamadık mı hala? Aldık güzel. Şu Mortis'e ne oldu? Ne oldu yani ne oldu? Nasıl aldım seni? Tamam arkadaşlar iki tane yükümüz var ama yapacak pek bir şeyimiz yok. Mortis'i bulmam lazım. Burada bir yerde Mortis var. Evet aşağıda güzel. 4 yükü var ya. Vay keko herif. Hop babalar gibi. Bunu da ömür boyu unutma Mortis. Bu bir Crow hareketi. Bunu da ömür boyu unutmazsın diye düşünmekteyim. Herhalde yani. Muhtemelen. Evet orada Buzz da Buzz'ın hayatına son verdi ve geliyor Buzz. Okey. Ben de sana yük şey vermiyorum. Hadi bakayım. Güzel. Allah kahretsin. Dur oğlum orada bekle. Dur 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 dur. Dur oğlum bekle dur. Sakin ol dur. Ha ben bunu adamı nasıl alayım ki ama? Birisi açıklama yapsın. Burada birinci olunmaz arkadaşlar. Burada birinci olunmaz. Adam beni gaza öldürtür lan. Yemin ediyorum bak. Baksana abi adama. Ne yapacağım? Bilmiyorum ne yapacağımı. Ya yiyorsa gel birazcık bir tane vurayım ya. Gelsene be. Kral gel bir tane vurayım ya. Şunu yanlış kullan bir şeyler yap da. Bir tane daha gireceğim maça. Son maçımız arkadaşlar. Çünkü Crow'la gerçekten bu haritada birinci olması çok zor. Yani olunur da yani çok zorlayıcı bir olay bu. Çünkü herkes tank karakter ve sonra tank karakterler kaldığı için bir hayli zor. Öyle söyleyeyim.
Kanka sen bir dur orada ama bak. Ben bir alayım sonra gel. Ben birinci olmaya çalışıyorum kral. Yoksa seni üzmezdim Dynamike, yemin ediyorum bak. Dynamike beni öldürmeye çalışacak. Hop. Böyle Dynamike'ı da öldürelim. Dyna gel gel. Vallahi gel lan. Oğlum gel, birinci olmam lazım. Gel ya. Gel Allah aşkına ya. Kanka birinci olmam lazım. Gel kaçma. Ya öldün işte, gördün mü? Orada öldün. Bak ya. Bak onu sana vereceğim değil mi ben? Aynen. Şu an verdim bak kral. Allah belanı vermesin lan. Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur bir dakika, hala ateş ediyor ya, manyağa bak. Oğlum bir ateş etme lan, dur 2 dakika. Tamam, 4 tanemiz var, 7 takım var. Okey. Ben harici 6. Tamam, bu ölecek arkadaşlar. Bu da ölüme ramak kaldı sayılır. Tamam öldü. Ama işte yanına taret bıraktı abi. Tareti bırakmayı da iyiydi. Neyse tareti gitti sayılır. Şu çaldı benim şeylerimi. Şuna şuna kanka hadi. Buna buna buna. Kral takım olalım ama ben bunları nasıl alayım arkadaşlar şimdi ya. Bak 5'i birden takım olmuşlar. Ya Allah Allah. Bunda takım mı olsam ya? Baksana abi bana saldır diyor, bak bana geliyor bak. Git lan onlar hadi. Aha orada kavga çıktı. Bas oğlum bas. Bas adamsın bas. Aha şimdi birinci olabilirim işte. Okey. Hadi ve birinciyim. Vallahi çok zordu ama yaptım mük. Evet, dükkanın en sağından arkadaşlar içerik üretisi destek kısmı bölümünden ustayı destekleyeyim bir videoyu o şekilde noktalandıracağım. Olunmaz denilen yerde birincide olduk arkadaşlar Crow'la. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine gameplay videosu oldu. Güzel de bingo özelliğini de göstermiş oldum. Buradan da bir bilgilendirme yapmış oldum size nasıl gelir gibisinden. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümleri de görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.